Herkese selamlar arkadaşlar. yirmi Haziran Pazartesi İddaa tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. Pazartesi günü için sadece iki maçlık bir kupon önerimiz olacak bu videoda. Bülten zaten çok yoğun değil pazartesi günü. Son derece az maç var. Çok alt ligler var. O yüzden de orada nasıl bir şey çıkartabiliriz diye şöyle bir baktım. İki maçlık bir kuponun yeterli olduğunu düşündüm. Böyle ufak miktarda oynayıp pazartesi günü geçebiliriz. Böyle gene salı ve çarşamba günleri içinde iki günlük bir video yayınlamayı düşünüyorum. Orada gene böyle azar azar maç olduğu için ayrı ayrı değil, tek videoda hem salı maçlarını hem çarşamba maçlarını e, tahminlerini yayınlayıp hem de iki gün için bir de kupon önerisinde bulunacağım. O videoyu da gene takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone ol-, olabilirsiniz. E, videolarımıza beğeni bırakabilirsiniz. Bize destek olabilirsiniz. Destek paketlerimiz var. Katıl destek paketlerimiz ücretsiz. E, düzeltiyorum, ücretsiz diyorum. E, on lira ve yirmi beş liralık iki tane ufak paketimiz var. Gene onları da satın alarak kanalımıza destek olabilirsiniz. E, maçlarımıza geçersek de Asane Ranheim Norveç birinci Ligi'nden iki maçta. Asane araya gitmeden önce Raufoss'u bir sıfır kaybetmişti deplasmanda milli maç arasından önce. Ama ondan önce oynadığı iki maçta e, iç sahada Grorud'u üç iki, deplasmanda da gene Sogndal'ı üç iki ile geçmişti. Gayet güzel sonuçlar almış. İki galibiyet çıkartmıştı. Son maç yenildi Raufoss'a. Deplasman takımı Ranheim ise gayet formda gidiyordu milli araya girmeden önce. İç sahada Start'la iki iki berabere kalıp Mjøndalen deplasmanında iki bir kazanmış. Son olarak da iç sahada Fredrikstad'ı üç iki ile geçmiş. Yani son üç maçta da yedi puan çıkartıp gol barajları aşılmış. Özellikle iki iki, üç iki gibi skorları çok aşina iki takım ofansif anlamda ne kadar iyilerse defansif anlamda da o kadar kötü durumdalar. Ben <coughs> bu maçın gollü bir maç olmasını bekliyorum. Dolayısıyla da iki buçuk gol üstü olarak önereceğim bu maçı. K G var da denenebilir gene. İkisinin arasındaydım. Açıkçası bir birde kalmayacağını öngördüğüm için iki buçuk üst oranı daha yüksek olduğundan iki buçuk üst tercihini yaptım bu maçta. E, gene Norveç birden diğer maçımızda Kongsvinger Grorud mücadelesi. Gene son haftalarda e, kötü bir grafik gösteren Kongsvinger e, araya gitmeden önce arka arkaya üç tane mağlubiyet almıştı. E, onun öncesinde de bir gene dört birlik iç sahada Raufoss galibiyeti vardı. Grorud ise gene e, maç kazanamayan takımlardan biri Norveç birde. Onlar da gene e, son iki maçını kaybettiler. iki birlik ve üç ikilik skorlarla. Ondan önce de bir iç sahada iki ikilik Bryne beraberliği olduğunu da hatırlatayım. Gene son üç maçında gol barajlarının aşıldı. Grorud'un ben bu deplasmanda Kongsvinger karşısında da gene skora katkı vereceğini düşünüyorum. Özellikle ev sahibi takım kendi evinde oynadığı maçlarda skor üretebilme potansiyeline sahip. Gene savunma anlamında sorunlu iki takım mücadelesinde gene iki buçuk gol barajının aşılmasını bekliyorum. Gene K G var beklentisinin de yüksek olduğu bir mücadele.
Gene doğrudan iki sıfır olursa oyun maç içinde oyun onu da cebime almak adına gene burada ben iki buçuk gol üstüne gittim. Yani şu şekilde İddaa oranı bir doksan arkadaşlar, iki maçın oranı. Asana Ranheim iki buçuk üst, Kongsvinger Grorud iki buçuk üst. Peki şöyle şuraya baktığımızda Kongsvinger Grorud maçının M B S sayısının üç olduğunu görüyoruz. Peki nasıl oynayacağız bu kuponu? Şöyle bülten zayıf olduğu için ben bu video üçüncü maçı eklemedim. Onu söyleyeyim. Bu iki maçın yani gene diğer maçlara nazaran şansı yüksek gelmişti bana. Şimdi şöyle bir ihtimal var. Dileyen maçların ikisi de canlıda arkadaşlar. İddaada canlı da var. Ee, saat yedide aynı saatte başlıyor. Maçlar başlar başlamaz canlıda M B S sayısı bire düşeceği için iki maç olarak kupon yapabilirsiniz canlıdan üst olarak bekleyip. Ya da pazar videosunda bir ana kupon paylaşmıştık. O henüz oynanmadı. Bu gece oynanacak. Pazar gecesi Amerika M L S'ten New York City Colorado maç sonucu bir. New England Minnesota'da dokuz buçuk korner üstü. Bu iki maçtan birini alıp gene bu maçlarla kombinleyip üç maçlık bir kupon da yapabilirsiniz. Gene çok olmadı, yapamadığınız bu videoyu geç izlediniz. Pazartesi akşamı bir maç daha eklemek istiyorsunuz. Gene Norveç birden Skeid Sogndal mücadelesinde toplam gol bir buçuk üst de tercih edilebilir. Böyle kupon tamamlamak için bir on gibi bir oranı var ama onu da tercih edebilirsiniz. Ama gerek yok diyorsanız ya canlıdan alın ya da Norveç, düzeltiyorum, Amerika M L S'teki pazar gecesinin ana kuponumuzdaki maçlardan bir tanesini tercih edebilirsiniz. Avrupa'da M B S şartı olmadığı için zaten iki maç olarak değerlendiriliyor ki biz de hemen kuponumuzu yapalım ve videomuzu sonlandıralım hemen arkasından. Şöyle Norveç bire doğru bir gidelim. <clears throat> Asana Ranheim ve Kongsvinger Grorud mücadeleleri, hemen toplam gol iki buçuk üst bir elli oran. Muhtemelen aynı ve oranda Ranheim'de var. Çok yakın bir oran çıkacak. bir elli bir o da aynen. İki maçlık Avrupa oranı iki yirmi altı. İddaada bir doksan, İddaa uygulamasında özellikle bir doksan, Nesine de daha düşük oluyor. Bunu önceki videolarda aktarmıştım. O konuya da dikkat etmenizi öneririm. Boşu boşuna düşük oranlarla oynamayın arkadaşlar. Kazandığınızda daha fazla kazanırsınız. Herkese bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi ufak bir bahisle ve ufak bir kuponla pazartesi geçtik. Salı ve çarşamba günü için yine bir videomuz gelecek. Orada da tahminlerimiz olacak. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Milli ara e, sonrasında takımlar yeni yeni oturuyor. Analiz ediyoruz takımları. Önümüzdeki bir iki haftayı biraz daha düşük geçmeye gayret edin. E, beklentinizi biraz daha düşük tutun. Genel olarak yani bizden değil. E, sonra yavaş yavaş Temmuz ayında biraz daha istikrarlı sonuçlar gelecektir İddaa bültenlerinde. Biz de o arada zaten Temmuz ayında hem e, D'Alembert kasa sisteminde uygulayıp ana kuponlarımızla sadece kazandıracağımız bir e, yöntem yapmaya çalışacağız. Orada daha güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. O yüzden Temmuz birde herkesi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımızı takip eden herkesi videolarımızı izlemeye bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.